Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Vaillant ecotec İntro Kombi F22 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapatma tuşuna 3 saniye basılı tutarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Kombi tesisatındaki suyun düşük olduğunu ve kombinin suya ihtiyacı olduğunu belirten hata kodudur. Kombinizin su basıncını, menü tuşuna 3 defa bastığınız zaman ekranda bar basıncını görürsünüz. Bar basıncı 1.5 seviyelerinde olması gerekir. Barı yükseltmek için kombi altında bulunan mavi doldurma musluğunu sol tarafa çevirerek kombi barını 1.5 seviyelerine getirdikten sonra kapatmanız gerekir. Bu işlemi yaptıktan sonra arıza kombi ekranından kendiliğinden gidecektir. Kombi barını tamamladıktan sonra arıza halen ekrandan gitmiyor ise basınç şalteri diye adlandırdığımız parçada problem olabilir. Parçanın uç kısmına tortu parçası gelmiş olabilir. Sökülerek temizlenmesi gerekir. Temizliğinden sonra arıza devam ediyor ise parçanın değişimi gerekir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.